Esselamu Aleyküm. Değerli Hocam, e, aile üzerine çalışmalarınız var. Allah razı olsun. Memleketin en büyük sorunu gerçekten aile, insan yönetimi, efendim aile yönetimi. Bu konu üzerindeki hocam görüşlerinizi e, almak istiyoruz. Buyurun değerli hocam. Öncelikle dua edelim değerli hocam. Evet. Rabbim hanımlarımızın ellerine değil cümlemizi kollarına düşürsün. Evet. Evet. Anlamaya değil onları sevmeye bizi çalıştırsın. Evet. Rabbim yüzde yüz haklı da olsak, özür dileyecek tevazuyu bize gösterip savaşa girmekte muhafaza eylesin. İstedikleri şeylere karşı gücümüz yetmese bile hayır kelimesini kullanmaktan, şiddetle kaçınmayı, cehenneme girmek kadar hayır demenin tehlikeli olduğunu bilmeyi, bakarız diyerek geçiştirmeyi nasip eylesin. Kadına adam edeceğim, ikna edeceğim diye emek verenler peyguda uğraşırlar. Rüzgara karşı türkürmüş gibi olurlar, ağızlarına dolar efendim. Başka şey daha söylemek istemem. Ne yapacaklar? Kadınlara karşı ikna değil, idare etmeliyiz. Ve Rabb'imin şu ayetini okuyacağım lütfen. Le'cale beynekum, levteten ve El-vedud, er rahme sıfatları var evlilikte. Evdeki kavganın sebebi zaten sevgili ve merhametin iflas ettiğinin anlamına gelir efendim. Keteb nefsi rahmet diye Rabbimizin rahmetinden. Rahman suresi rahmetle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim Fatiha'da. Bu kadar merhametsizlikten kavgalar oluyor. Karşılıksız hanımı sevmemiz lazım. Hanımefendilere karşı sözlerimiz çok önemli. Kadınlar kulaklarıyla sever. Erkekler gözleriyle severler. Onlara karşı konuşurken cömert davranmamız lazım hanım dünyaya bir daha gelsem senden başkasını almazdı. <laughs> Mesela hanım çok israfçı değil mi ya? Hı. Perişan ediyor, dumanını attırıyor, maaş maaş gözü görmez. Dediğini almayacağım. he. Altı ay sonra kendinden olmuştur, kavga ettiğinde yanına kar kalmıştır. <laughs> e, ne yapacaksın hocam? <laughs> Diyeceksin ki hanım dünyada senden tutumlu ben kadın görmedim. En israfçısı bile hoşnut olur hocam. <laughs> Sevgiyi söylemezseniz Odun atılmayan ateş gibi sevgi <laughs> ateşi söner. Saygısızlık sevgi duvarına koparılmış tuğla gibidir. Kaba söylemeyeceksin. En büyük problem. Ahir kelam hocam. Ben akşamada da konuşurum. Evet. Ama huzurunda amellerim iptal olur diye imtina ediyorum. Efendim. Estağfurullah hocam. Hocam, hocam, biz hocam size... ne dersiniz? Evet. Kadınlar dolaylı konuşur. Evet. Akşamleyin müftü bey. Evet. Sabahleyin sohbet. Akşamleyin vaaz. Evet. Hanımefendi sen o hocalığını bilmem anlamaz. Evet. Camide yazsaydın kocalara söyle bir lojman bulsunlarsa, bir de karı bulsun oradan gelmez. Anlatabiliyor muyum? Aslında bunu duyduğu zaman erkek, bizim milletimiz Mısır'ın yetiştiği topraklar olduğu için ateşin karşısında birden patlar, kadına karşı bağırırız. Bir, kavga etmemek için hanımın sözlerinin dolaylı olduğunu, iyi ki gelebildin, yatacak yerin yoktur, diye hatına karşı seni çok özledim bey, o güzel gözlerine bakarak çay içmek istiyorum demek istediğini anlayalım. Böyle konuşsanız imtihan olmayacak zaten. <laughs> Kırık nokta burası. Biz hemen parlamayalım. Her öfke, her öfke kaba söz sevgi duvarından koparılmış tuğla gibidir. Kadınlar asla yanlış unutmazlar. Anayasa Mahkemesi'nde dosyalar kaybolur. Ama biliniz ki onlar da silinmez. Beynin sağ lopun atarlar. Bayram namazından sonra bayramlaşayım derken bile en acılı olayı size hatırlatırlar. <laughs> Geçmişlerimizin ruhunda. Kadınlarımızın evde takvalı, değil dışarıda takvalı olmasına evde de cömertçe cilveli olmasına Allah rızasına <laughs> el parten. Çok teşekkür ediyoruz hocam.